2027'den bildiriyorum. Hala 5 yıl önce yaptırdığım ekran korumasını kullanıyorum.
Yok artık. Bizi yiyorsun bence ya.
Oluyor oluyor tabii ki de. Sen de bir bak istersen.
İyi bakayım ama ben de ya.
Ben de orada size anlatayım. Teknosa YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün sıklıkla yapılan bir hatayı yapmamanız için sizlere birkaç bilgi vereceğim. Ne mi? Teknolojik cihazlarınız için koruyucu paketler almamak. Malum günümüzde teknolojiye ulaşmak pek kolay değil. Bazı cihazları alır almaz ya başına bir şey gelirse stresini yaşamaya başlıyoruz. Tam da bu noktada herkesin bilmesini istediğim harika ürünlerimiz var. Tekno Hizmet ile ek garanti ve ekran koruma ömür boyu değişim garantisi. Telefon bu kayar düşer. Sürekli kırık camlı telefon görmekten bıktık. Canımız acıyor. Bilgisayar bu. Kahve dökülür, yere düşer, çantadan kayar. Voltaj stabil bir şey değil. Özellikle bazı semtlerde gitme gelme çok oluyor. Elektrik aksamları eski kalabiliyor. Cihaz sırt çantasında beklenmedik bir yerden suya temas edebiliyor. Cebimizde elektronik cihazlarla farkında olmadan denize atladığımız bile oluyor. Bu noktada Tekno Garanti Hizmetleri bize müthiş çözümler sunuyor. Bunlardan başka bir videoda bahsedeceğim. Şimdiki konum ekran koruma ömür boyu değişim garantisi. Bu hizmeti bilmeyenler olduğunu fark ettim. O yüzden bu süper hizmetten biraz detay bahsetmek istiyorum. Bu hizmet aslında tamamen bizi koruyan bir şey. Zaten satışçı arkadaşlar da bunları önererek almanızı isteyecekler. Telefonunuzu Teknosa'dan satın aldınız. Üzerine yapışmış olan camı çizikler var. Değişmesi gerekiyor ki belli aralıklarla değişmesini uzmanlar da tavsiye ediyor. Dilediğiniz zaman gidiyorsunuz, telefon numaranızı söylüyorsunuz ya da faturanızı gösterdiğinizde arkadaşlar eski camı alıp üzerine yeniyi koyuyorlar ve sizi güzel bir şekilde mağazadan uğurluyorlar. Bu şekilde bu hizmetten faydalanabiliyorsunuz. Küçük de bir örnek vereyim bununla ilgili. Ben bu hizmeti bir müşterime verdim ve kendisi her ihtiyacı olduğunda ek bir ücret ödemeden sadece ilk başta verdiği paket ücretiyle ihtiyacı olduğu anda tüm Teknosalarda telefon numarası ya da faturasını ibraz ederek sınırsız değişime sahip oldu. Almış olduğunuz ekran koruma değişimi sayesinde istediğiniz zaman istediğiniz kadar herhangi bir sınırlama olmadan telefonunuzun ekran camını Teknosa'ya gidip değiştirebiliyorsunuz. Bunun için de tek bir kıstasımız var. Sadece eski camınızı atmamanız gerekiyor. Bugünlük benden bu kadar. Teknosa hizmetlerini buradan anlatmaya devam edeceğim. Bu hizmetlerle alakalı sorularınız olursa mutlaka yorumlara bekliyorum. Yorumlarınıza göre bir sonraki tekno hizmet konumuza karar vereceğim. Bu arada kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.